Öncelikle ilimize tekrar hoş geldiniz.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Elbette basın yayın sektörü önemli bir sektör. Biz firma olarak e, ifade ettiğiniz gibi birkaç sektörde faaliyet gösteriyoruz. Bunlardan birisi de e, basın yayın sektörü. Biz basın yayın sektörümüzü bir sosyal faaliyet alanı olarak görüyoruz. İnsanlara e, güzel şeyleri, faydalı, hayırlı şeyleri iletme aracı. Bu açıdan da bu program vesilesiyle de insanlara bilgi dağarcıklarına yeni şeyler katmış olmayı umut ediyorum. E, Firma olarak bin dokuz yüz yetmiş altı yılında yem sektöründe faaliyet gösteren bir firma olarak ticari hayatımıza başlandı. Bugün itibariyle Adana merkezli olmak üzere Akdeniz bölgesindeki yedi vilayette Adana, Mersin, Hatay, Osmaniye, Kahramanmaraş, Gaziantep ve Kilis illerinde perakende satış yerleriyle halka ulaşan bir firmayız. Bunun dışında Konya'dan Van'a kadar yaklaşık otuz beş vilayette il bayilikleri yoluyla tüketiciye ulaşıyoruz. Bir de e, Afrika, e, Batı Afrika ülkeleri, e, Kafkaslar, Türkiye Cumhuriyetler ve Orta Doğu ülkelerine ürünlerimizle ilgili ihracatlarımız söz konusu. Şükürler olsun İstanbul Sanayi Odası'nın e, tespitlerine göre ilk e, Türkiye'nin en e, fazla üretim yapan ilk üç yüz firması içerisindeyiz.
Pardon.
Aynı şekilde e, TİM'in verilerine göre de yine ilk beş yüz firma içerisindeyiz. E, emek yoğun bir sektör olarak e, tarım ve gıda ağırlıklı faaliyetlerimiz var. Bugün öncelikle e, piliç eti olarak Beyza Piliç markasıyla e, Türkiye'de sektörde tüketiciyle buluşmaktayız. Tabii e, bizim firma olarak diğer partnerlerimizden farklı yönümüz direkt tüketiciye ulaşıyor olmamız. Direkt tüketici Beyza fabrika satış noktasından, fabrika satış mağazasından alışveriş yapar. Bu açıdan da biz perakende satış yerlerimizde sattığımız ürünlerin kendi üretimimiz olmasına gayret ederiz. Öncelikle tavuk ve tavuk mamullere, köfte, sucuk, döner gibi işlenmiş ürünler. İkinci olarak da Tahir Süt markasıyla süt ürünleri üretimimiz var. Burada peynir, tereyağı e, gibi e, ürünlerle e, halkın karşı tüketiciye hizmet etmekteyiz. Üçüncü olarak da geçtiğimiz yıllarda unlu mamuller, unlu mamuller e, alanımız faaliyete girdi. Unlu mamullerle de Hamza Efendi markasıyla bugün de az önce bahsettiğiniz